Merhaba arkadaşlar, yeni bir Java dersimize daha karşınızdayız. Ben Fatih. Bugünkü dersimizde yani bir önceki dersimizde başlamıştık layoutlardan, layout yöneticilerinden bahsetmeye. Bu dersimizde de devam edeceğiz. Bir önceki derste 3 tane layout'tan bahsettik. Absolute Layout, Flow Layout ve Border Layout. İzlemeyen arkadaşlar için tavsiye ederim bir önceki dersimizi. Bu derste bir tane layout'tan bahsetmeyi düşünüyorum. Bir tane layout'tan bahsedip hani ayrıntılarıyla bahsetmeyi düşünüyorum. Daha sonra tek tek ilerleyebiliriz. Bu arada 3 haftadır ders yüklemiyorum biliyorum ama malum bizim de derslerimiz var. O yüzden biraz aksayabilir sene içinde ders yüklemem. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi layout kısmında istersek sürükle bırak mantığıyla, istersek de şuradaki ok kısmından layout'u seçebileceğimizi daha önce bahsetmiştik. Şimdi oluşturduğumuz layout'u istersek şu search kısmından da, yani search kaynak kod kısmına gelip buradan da yeni bir grid layout ya da istediğiniz herhangi bir layout'u buradan da oluşturabileceğinizi söylemiştik daha önceki derslerde. Şimdi design kısmına gelelim arkadaşlar. Grid layout adından da anlayabilirsiniz zaten. Grid biliyorsunuz ızgara demek. Grid layout grid view şeklinde, grid view şeklindeydi sanırım. Sanırım grid view'di. Şu an gerçekten adını hatırlayamadım ama şeyde kullandığımız bir tane palet kısmında kullandığımız, yani Android Studio'nun palet kısmında kullandığımız bir tane daha eleman vardı biliyorsunuz. List view, bir de grid view vardı. Yani objeleri ızgara şeklinde dizmeye yarıyordu. Telefonunuzun ya da işte ne için tasarlıyorsanız tabletinizin ekranına ızgara şeklinde komponentleri dizebilmenizi ya da nesneleri dizebilmenizi sağlıyordu grid view. Burada da aynı mantıkla grid layout var arkadaşlar. Aslında grid view'in mantığı grid layout. Java temelinde Android'de biliyorsunuz. Grid layout ızgara şeklinde diziyor dedik. Lafı daha fazla uzatmayayım isterseniz. Şuraya bir tane label atalım arkadaşlar. Bir tane de buton atalım. Bir tane de buton atalım. Gördüğünüz gibi yan yana dizdi. Bir tane daha atalım. Üçünü yan yana dizdi bu sefer. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl ızgara? Yani böyle üç tane şey mi olur? Izgara dediğin böyle dikdört, yani aşağıda da olması lazım. Satır sayısının da fazla olması lazım. Sütun sayısı 3 tane gördüğünüz gibi. Ancak satır sayısı bir tane. Satır sayısını nasıl arttırabileceğiz peki? Şurada yapıcının içine gönderdiğimiz, constructor'ın içine gönderdiğimiz parametrelerle sağlayacağız bunu. Burada 4 tane parametre göndermiş. İsterseniz bunun içine 2 tane parametre de gönderebilirsiniz. Şu son 2 tanesini sileyim buradan. 2 tane parametre gönderseniz de kaydedip çalıştırdığım zaman bu şekilde çalıştığını göreceksiniz. Şimdi bu ilk parametrem benim 1 olan satır sayımı belirliyor. Yani şu an burada bir tane satırım var. 3 buton aynı satır üzerine dizilmiş. Ben bunu 3 yaparsam mesela kaydettiğim zaman Şöyle bir tasarım oluyor. Yani 3 satır var. Bir tane sütun var bu sefer. Sütun sayımı arttırdığım zaman, mesela burayı 2 yaptığım zaman kaydedelim. Böyle tasarım aynen kaldı ancak ben buraya yeni bir tane eleman attığım zaman bu şekilde, hatta şuraya bir tane daha gelelim. Şuraya yeni bir eleman attığım zaman alt tarafı doldurduktan sonra tabii yan tarafa geçecek. Yeni bir label alalım. Atalım buraya. Şu an doldurduk tamamını sayfanın. Gördüğünüz gibi 3 tane sütun elde ettim burada. Search kısmında ben 2 tane sütun göstermiştim. 3 tane sütunu nasıl elde ettin diyecek olursanız. Şimdi 2 tane sütun, yani 2 tane satır, pardon 3 tane satır, 2 tane sütun oluşturursam ben eğer ekranda, bu demek oluyor ki ben ekrana maksimum 6 tane komponent ekleyebilirim. Ama benim burada 1, 2, 3, 3 burada 6, bir de burada 7 tane komponentim var. Şurada da aşağıda 2 tane boşluğum var. 7 komponenti en fazla 6 tane ekleyebiliyorsam 7 komponenti nasıl ekleyebilirim? Bu sizin nesne eklerken bir sınır koymamak için size bazen oluyor buradaki 2'yi, yani bazen değil hatta her zaman buradaki 2'yi genişletebiliyor arkadaşlar. Yani sizin sütun sayınızı genişletebiliyor burada. Ancak satır sayınız sabit kalıyor. Mesela şuraya gördüğünüz gibi koyamıyorum. Ne kadar koyarsam koyayım burada. Sütun sayımı genişletecek. Mesela bu 3 tane sütun oldu şu an. Pardon, 3 tane satır oldu. 3 tane de sütun oldu. Normalde 3 satır 2 tane sütun olması lazımdı. Şuradaki sondaki 3 tane eleman fazlalık bana. Tekrar bir tane daha koyduğumda bu sefer 4 tane sütun oldu. Normalde ben 2 olarak belirlemiştim sütun sayısını. Ama 4, yani şu an ekranda 4, 8, 10 tane elemanım var. Benim dediğim gibi ilk başta en fazla koyabileceğim eleman 6. Eğer 3 satır 2 sütun oluşturursam. 10 tane elemanı sığdırabilmek için sütun sayısını arttırıyor kendi otomatik olarak. Şimdi grid layout'un bir de çalıştıralım isterseniz. Çalışırkenki halini de bir görelim. Şu şekilde elemanları grid, yani ızgara şeklinde dizdiğini söylemiştik. Genişletirseniz eğer elemanların genişliği orantılı olarak artıyor. Şu şekilde yüksekliği de yine orantılı olarak artıyor. Bu şekilde bir dizilimi var. Peki hepsi böyle birbirine yapışık mı? Yani sürekli böyle birbirleriyle dip dibe mi olacaklar? Biz bunların arasında biraz boşluk vermek istediğimizde ne yapacağız? Biraz önce iki tane parametrem vardı burada sildiğim. O parametreler devreye girecek bu sefer. İlki mesela 15 diyelim buna. İlk parametre V-gap'tir. Yani pardon, H-gap diye geçiyor. Horizontal gap, yani yatay boşluk. X eksenindeki boşluk. İlk parametrem. İkinci parametrem de biraz fark olsun aralarında, 50 yapalım. İkinci parametrem de V-gap, yani vertical gap. O da Y eksenindeki boşluğum.
Kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi soldan sağa doğru, yani x ekseninde 15 birimlik. Şu iki buton arasında daha sağlıklı gözükür. X ekseninde 15 birimlik bir boşluğum var. Şu iki buton arasında. Şu alttaki butonla üstteki buton arasında ise 50 birimlik bir boşluğum var. Çalıştırdığım zaman yine aynı şekilde buradaki boşluklar, ben genişletsem de yani boşluklar genişlemeyecek. Boşlukların çünkü sayısal değerleri belli. Ben bunları 15 ve 50 olarak girdim. Yani yüksekliğini de değiştirdiğim zaman şuradaki boşluklar değişmeyecek. Elemanları büyütecek. Ama istersem eğer arada boşluk değerleri de verebilirim. Peki bu grid view'in, bir tane grid view'in içindeki bir elemanın genişliğini değiştirebilir miyim ben? İşte onu değiştiremiyorum arkadaşlar. Mesela şurada bir buton var. Yani bir buton tanımlanmış buraya. Adı btn new buton 1 nokta. Biliyorsunuz genişlik yükseklik değerlerini frame yazarken biz set bounds metodunu kullanıyorduk. Şurada yani x y ekseninde konumunu, nerede konuşlanacağını belirliyorduk. 0'a 0 diyelim ve genişlik değerlerini de mesela 250'ye 1500 diyelim. Genişlik değerleri nasıl olsa değişmeyecek. O yüzden istediğiniz değeri verebilirsiniz. Burada design kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Çalıştırıyorum. Yine hiçbir şey değişmedi. Genişlik ve yükseklik değerlerini değiştiremiyorsunuz. Ancak şunun yüksekliğini de şöyle, yani sayfa genişlediği zaman, frame'iniz genişleyip ya da yükseldiği zaman ancak otomatik olarak kendi değiştiriyor. Siz buraya herhangi bir metodla bu elemanların genişlik ve yükseklik değerlerine ulaşıp onları değiştiremiyorsunuz maalesef. O tamamen Grid View'in kendisine kalmış. Yani kendisi ayarlıyor onları. Söyleyeceklerim Grid View hakkında bu kadar sanırım arkadaşlar. Aklıma gelen başka bir şey yok. Sizin bir sorunuz olursa eğer yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı. Kanalıma henüz abone olmadıysanız da gelecek yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.